Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine çok şahane bir model anlatımı yapmak istiyorum. Bu şekilde yazlık ve mevsimlik örgülerinizde kullanabileceğiniz, gelin yeleği olarak da yapabileceğiniz harika bir model. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Ben bu şekilde lif ipi kullanarak anlatmak istedim sizlere. İnceliği de bu şekilde oluyor. Şöyle 3 numara 1.7 milimlik tığ kullanacağım. Sizler de ipinizin kalınlığına ve inceliğine göre tığınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle modelim için 10 adet zincir çektim. Koton iplerle de yapabilirsiniz. Çok güzel duracaktır, emin olun. 10 zincir çektim. 2 tane daha fazla zincir çekiyorum. Bir doladım. Hemen 2 zincir önce batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir doladım. Hemen yandaki zincirimin üzerine batarak ikili trabzan yapıyorum. Lastik kısmını dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Trabzan olarak da yapabilirsiniz. Sık iğne olarak da yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde sık iğne olarak yaptım ben. Arka taraftaki ilmekten alarak sizler de dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde 9 ve 10.'yu da yapıyorum. 2 zincir çekiyorum, dönüyorum. Aynı şekilde trabzanlarımın üzerine dolduruyorum. İkili trabzanla bir dolayıp iki seferde çekerek dilediğiniz boyuta gelene kadar tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. İkili trabzan olacak şekilde tamamladım arkadaşlar böyle. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum başına, doladım. Şöyle üçüncü boşluğumuza trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir doladım. 3 kere de çekerek 1, 2, 3. Bir zincir doluyorum. 3 kere de çekerek trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, bir doladım. Aynı boşluğa batarak aralara bir zincir çekerek 6 tane trabzan yapıyorum. Evet, başlangıç kısmına sadece 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzan yaptım. Bir dolayarak ara kısımlara birer zincir çektim. Ve tekrar doluyorum. 1, 2, 3 trabzan boşluk bırakıyorum. Şu kısma tekrar gördüğünüz gibi trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, aynı boşluğa yine trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, aynı boşluğa trabzanımı yapıyorum. 6 tane trabzanımı tamamlıyorum. Bu ara kısımları sizler gerginliğine göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincir, bir dolayıp 3 kere de çekerek trabzanımı yaptım. Bir doladım. Bakın ara kısımlarda boşluğumuz oluşuyor. 1, 2, 3. boşluğuma yine, pardon, şu dördüncü boşluğa trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, bir doluyorum. Aynı boşluğa 6 tane trabzanımı yapıyorum. 5, bir zincir, 6. Bir doladım. Hemen baştaki noktamızı aşağı kısma batarak kenar oluşturmak için bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk sıramızı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bu 6 trabzanımızın 1, 2, 3. 3 tane bırakarak tam orta kısımda 3 bir tarafta 3 bir tarafta kalacak şekilde sık iğnemi batıyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı yuvaya tekrar batarak bir yuvarlak oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. 1 2 3 trabzan bırakıyorum. Yani 6 trabzanımızın tam orta kısmına gelecek şekilde sık iğnemi yapıyorum. 1 2 3 4 zincir, aynı yuvanın içerisine batarak bir yuvarlak oluşturdum. 1 2 3 4 zincir, biraz bol çekiyorum arkadaşlar zincirlerimi, gergin olmaması için. 6 trabzanımın yine tam orta kısmına gelecek şekilde batıyorum. 1 2 3 4 zincir, aynı yuvaya tekrar batıyorum. 1 2 3 4 zincir çekerek tam bitiş noktasına gelecek şekilde batıyorum. Evet, ikinci sıramızda oluşturmuş olduk. Tekrar 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve ön yüze dönüyorum. İşlemimizi aynı şekilde tekrarlayacağız arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor. Birbirinin tekrar şeklinde ilerleyeceğiz. Bir doladım. Şimdi buradaki boşluklarımıza batarak bir dolayıp 3 çekerek 6 tane trabzan yapacağım. Aralarda bir zincirim var. 3, bir zincir, 4, bir zincir, 5, bir zincir ve 6. trabzanımı yapıyorum. Bir doluyorum ve diğer karşı tarafa atlayarak diğer boşluğumun içerisine yine trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 3 kere de çektim, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bu şekilde devam ediyorum. 6 tane trabzanımı yaptım, bir doladım. Karşı taraftaki yuvaya yine batarak 6 tane trabzanımı yapıyorum. 1 2, bir zincir, 3, bir zincir, 4, bir zincir, 5, bir zincir, 6, bir doladım. Hemen aşağıdaki bakın kenar kısmını oluşturuyoruz. Çektiğim zincirin üzerine batarak trabzanımı yapıyorum.
4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. İşlemimizi tekrarlıyoruz. 1 2 3 trabzan bırakarak 6 trabzanımın tam orta kısmına batıyorum. 1 2 3 4 zincir. Aynı yuvaya batarak bir daire oluşturuyorum. 1 2 3 4 zincir. Tam orta kısmına yine batıyorum. Bir sık iğne, 1 2 3 4 zincir. Aynı yuvaya batarak boşluğumu oluşturdum. 1 2 3 4 zincir. 6 trabzanımın tam orta kısmına batıyorum. Aynı yuvaya batarak bir boşluk daha oluşturdum. 4 zincir. Tam kenar kısmına batarak kenarımızda tamamlamış olduk. Bir kez daha tekrarlıyorum arkadaşlar. 2 3 4 zincir ve dönüyorum. Yine aynı şekilde trabzanlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Ara boşluklarımıza bir doladım. 3 kere de çekerek trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, bir trabzan. Bir zincir, bir trabzan olacak şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde birbirinin tekrarı olacak şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yine tekrar göstermek istiyorum. Çok güzel ve çok kolay bir model. Şimdiden herkese kolay gelsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.